Selam arkadaşlar, Özlem'in İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir model çıkaracağım. Şöyle dibini kurdum. Devamını hep beraber yapıp sonucunu beraber göreceğiz. Bir arkadaşımın modeli. Gördüm, çok beğendim ve modeli değiştirdim. Tekrardan aynı şekil yapmadım. Şöyle size söyleyeyim arkadaşlar. Zürafamı geçtim. Üstüne aslında buna kuş kafesi de diyorlar ve de fil dişi. Ben fil dişi diyordum şimdiye kadar. Bundan sonra kuş kafesi demek istiyorum. Daha çok hoşuma gitti bu isim. Kuş kafesimi geçtim. Çiçeğimin dibine geldiğimde 4 zürafamı bıraktım. İpimi geri geldim. Geri aldım. Sonra 3, 2, 1 ve çiçeğimin yuvasını oluşturdum. Ondan sonra şöyle anlatayım. 2 tane zürafamı yaptım. 6'ya kadar fazlalaştırdım. 2, 3, 4, 5, 6 diye. Sonra 5, 4, 3, 2, 1 diye. Burada ondan sonra 2, 4, 6 tane pırpırımı yaptım. Çiçeğimin dibi burası. Bir tane yaptım. Sonra bir tane daha yaptım. Arkadaşlar bir taneyi de beraber yapalım. Ondan sonra çiçeğimize başlayalım. Çiçeğimizi yapmaya başlayalım. Bugünkü biraz sürpriz bir model olacak. Başta göstermedim. Aslında bu biraz daha önceden hani bildiğim bir model. Sadece biraz zahmeti. Biraz ellerimi. Aha. Evet, şöyle arkadaşlar. İpimi gerdim. Şöyle biraz uzatıyorum. Arkadaşlar kullandığımız renklerden de bahsetmek istiyorum size. Menekşe rengi, pudra rengi ve de açık yeşil kullanıyorum. Ben çok beğendim modelimi. İnşallah sizler de beğeneceksiniz. Yani aslında biliyor musunuz, ben bunun tekli çiçeğini yaptım. Farklı bir model şeklinde. Şöyle söyleyeyim. Sonucunu sizle birlikte ben de göreceğim <laughs> nasıl olacağını. Bence çok güzel olacak. Hani derler ya, gözümün önünde hayal ediyorum. O şekil. Şöyle iki tane zürafamı yaptım. İpimi geriye attım. Şu çiçeğimi şöyle yaparsam daha rahat çalışırım. Görüyorsunuz umarım. Evet, iki tane yaptım. Şimdi bir zürafamı daha yapıyorum. Üste çıkıyorum. Aynı zürafanın içine batıyorum. Tekniğimiz aynı. Fazlalaştırıyoruz. Şöyle. Evet.
2 oldu ve de 3. Arkadaşlar teknik hep aynı olduğu için ben sıramı 6'ya kadar tamamlayıp tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, 6'ya kadar geldim. Şimdi tekrar başa batıyorum. Baştaki zürafama. Şimdi azaltıyoruz. Yanlış battım. Bir saniye. Neyse, tekrardan yapabiliriz. Düzeltebiliriz. Bu ipimle sorunum bitmedi benim. Şimdi giderek ilk zürafama batmıyorum. İkinci zürafama batıyorum. Yani azaltıyorum. Fazlalaştırmıyorum. Ay pardon, kaymışım, fark etmedim. Yine elim kaymış. Bazen görmüyorum modele bakmaktan. Ekrandan göremiyorum. Kayıyor elim, pardon. Kaç oldu? 3 zürafa oldu. Evet, bu da 4. zürafam. Şöyle. Evet. Ve sonuncu zürafamı yapıyorum. Yani kaç zürafa oldu? Eksilttik. Yani burada 6 vardı. Şimdi 5 kaldı. Evet, şimdi tekrar geri geliyorum. Yani bu şekilde gide gele 1'e kadar indiriyoruz arkadaşlar. Ben bunu bitiriyorum. 6 tane de pırpırımı yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında şu çiçeğimi de tamamladım. Ve de kuş kafeslerim kalmıştı. Burayı da bitirdim. Arkadaşlar şimdi çiçeğime başlıyorum. Şöyle pudra ipimi iğneye geçirdim. Ve de ilk pırpıra batıyorum. Şöyle hafif, hafif ipimi biraz uzun bırakabilirim. Arada götüreceğim ipimi de. Onu da kullanacağım. Fazla kalan olursa en sonda şöyle düğümümü attım. Şimdi ne yapıyoruz? Sık iğne. Aynı pırpırın içine 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, bu oldu, 2 ve 3.
3 taneyi yaptık. 3 tane sık iğnemizi yaptık. Biraz kamerayı yakınlaştıralım daha iyi görmek için. Görmeniz için. Netleşse. Evet, 3 tane gördüğünüz gibi sık iğne yaptım. Dedim ya, bu ipimi de arada götüreceğim. İkinci pırpırımı atıyorum. İpim de arada tabi bu arada. İpim de arada şey yapmıyoruz. Şöyle bunu bir, evet. İpler karıştı. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama şöyle. Şimdi nasıl diyeyim? 3 tane yaptığımız sık iğne kadar ikinci pırpıra atarken o kadar boşluk arada bırakıyorum. İplerimi geri itelim. Evet, bu bir. Tekrardan. Bu da 2. Ve arkadaşlar bu da 3. Üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Aynı mantıkla ilerliyoruz. Şöyle üçüncü pırpırımı atıyorum. Çok az ara bırakıyoruz. Ben başa geliyorum, tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, ben kamera arkasında şu çiçeğimi tamamladım. Dediğim gibi her bir pırpıra 3 tane sık iğne yapıp yandaki pırpıra ara boşluk bırakarak geçiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çiçek gibi böyle ufak bir çiçeğim oluştu. Böyle bile bakın model oluyor. Yani böyle güzel, şöyle güzel bir model. Şimdi arkadaşlar şu kameramı düzelteyim. Olmadı böyle. Evet, böyle daha iyi sanki. Evet, şimdi ikinci katı geçiyorum. İkinci katıdan mor geçeceğim. Şurada ara bırakmıştık ya. Ara. Şu araya. Görünüyor mu bilmiyorum ki. Evet, bu araya mor iğnemi batırıyorum. Mor ipimi şöyle tekrar biraz uzun bırakıyorum. Evet. Mor ipimi kilitliyorum. 1 2 ve de 3. Arkadaşlar gördüğünüz gibi nereye batıyorduk? Bu ara bırakmıştık ya. Kamera bugün niye netleşmiyor? Evet. Evet, netleş. <laughs> Evet, az kaldı olmak üzere.
Şöyle bir saniye. Netleşmedi çünkü kameram. Şöyle bakalım. Şöyle çok küçük. Aslında çiçeğim de ufak. Ben mi düz durmuyorum? Netleşmesini bekliyorum ve netleşmedi arkadaşlar. Zamanında akıyor. Su gibi akıp gidiyor. Netleşmiyor. Neyse. Ben böyle uzaktan 3 tane sık, 2 tane yapmışım galiba. Evet, 3 tane olması gerekiyor. Kameramı düzelteyim tekrar. Olmuyor, netleşmiyor. Sorun var kamerada. Arkadaşlar, sizleri sormak istiyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hani canlı olmadığı için karşılık veremiyorsunuz. Ama arkadaşlar sizler bana yorum olarak atabilirsiniz. Herkes iyidir inşallah. 2 tane oldu da. Evet, üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Kameram bir türlü netleşmedi, net göstermedi. Mecbur devam etmek zorundayım. Sorun var ama ne? Şöyle atıyorum. Bir tekrardan sık iğne. Arkadaşlar aynı mantıkla devam ediyoruz. 2 arkadaşlar şöyle 1 2 tane daha yapıyorum buraya. Şuraya gelince ipimi koparıyorum. Tekrar bir üste çıkıyoruz. Orada görüşürüz. Evet hanımlar, ben kamera arkasında çiçeğimi şöyle güzel, ne kadar tatlı oldu. Giderek kendini gösteriyor. Şöyle bir düzelteyim. Evet, düzeltmeden açtım kamerayı. Hiç hazırlık yapmıyorum. <laughs> Her şeyi doğal bir şekilde çekiyorum yani. Evet, şöyle tekrar arkadaşlar pembe ipimi nasıl gidiyor biliyor musunuz mantık? Her seferinde şöyle 1, 2, 3, 4 diye gidiyor. Bakın 1, 2 tane yuva tek kaldı. Şuradan devam edeceğim tekrar. Mordan sonra pembe geliyor. Evet, pudra pembemizi de şuraya kilitliyoruz. Tutuyorum. Evet. Bu şekil. Kilitledim. Ve de sık iğnemi yapıyorum. 2 ve 3. İpimi buradan şöyle bir alttakini çeviriyorum ki araya güzel katabileyim. Evet. Şöyle 1 2 ve de 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pembeyi de bitirdim. Ben buraya 3 tane de diş, şöyle diyeyim, sık iğne de 3 tane buraya yapıyorum. Çiçeğim bitiyor. Tekrar geliyorum hemen. Arkadaşlar sonuç mükemmel. Bakın şöyle bir göstereyim elimin üstünde. Şöyle. Şöyle mi çevirsem acaba daha aydınlık. Biraz karanlık gibi sanki burası. Kardeşimin kitapları, <laughs> ders çalışıyor o da. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bu çiçeğimi bitirdim. Kamera arkasında diğer çiçeklerimi bitirip ve buraya da şu küçük üçlü sık iğnelerden yapıp ve final için tekrardan geliyorum. Sonucu tam bitmiş halini hep beraber görsek daha iyi olur. Geliyorum birazdan. Evet arkadaşlar, ben modelimi bitirdim. Çok güzel, çok harika bir model oldu. Arkadaşlar şu çiçeklerim kalmıştı, bitirdim. Şu aradaki dişler kalmıştı, bitirdim. Ben modelimi çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup beğen butonuna basıp ve de zil butonuna basıp bütün bildirimlerden ilk siz haberdar olursunuz. Arkadaşlar ben bugünlük de videomun sonuna geldim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.